Çinden gizemli kutu aldık. Çek, hemen açalım. Hadi. Hemen açalım. Hemen açıyoruz. Açtık. İşte böyle bir kutu çıktı. Dolu dolu gibi. Hemen açıyoruz. Coşku. Şu tabletin kabı. Hemen açıyoruz. Lan, ters açıldı. Herhalde bir saniye. Gizemli teknoloji kitabı. Abi bu ne? İlk önce böyle bir çakma telefon. Çakma telefona puzzle çoğu. Burada bir tane telefon. Ya iyi. Burada bir tane çalışıyorlar. Tamam. Böyle mouse bakalım çalışıyor mu? Çalışıyor. Hepsi çok iyi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalmayın.